Bu güzel arı. Bunu sudan çıkardım. Ölmüş bitmiş vaziyetteydi. Ve dua ediyorum ki o canlanacak. İmanla dua ediyorum. Yüce Yaradan Rabbim ona can verecek. Yaşam soluğunu üfledi bile. Haleluya. Haleluya Yüce Kral. Harikasın. Şekil alıyor ya Rabbi sana teşekkür ederim. Haleluya diyorum. Haleluya diyorum. Haleluya. Haleluya Yüce Kral. Haleluya. Hadi benim canım. Hadi benim bebeğim. Hadi benim güzel bebeğim. Hadi benim canım benim. Hadi. Hadi anne. Hadi anne. Hadi. İsa Mesih adına. Nasralı İsa Mesih adına. Hadi canım benim. Bütün, bütün patilerini çıkar. Hadi. Hadi canım benim. Benim hiçbir şey yoktu. Ayakları böyle çıkmamıştı dışarı. Onun için çekiyorum videoya. Haleluya. Haleluya diyorum. Hadi canım benim. Hadi canım benim. Tamam. Hadi canım. Haleluya. Evet. Evet. Haleluya. Wachet auf. Wachet auf. Haleluya. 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 Yüceler yücesi. Teşekkür ediyorum ya Rab. Haleluya. Haleluya. Rabbim sana yücelik olsun. Sana yücelik olsun. Sana kim inanmıyor? Kim inanmıyorsa görsün. Buradaki canı görsün. Haleluya. Haleluya ya Rab. Haleluya. Teşekkürler Rab. Teşekkürler yüce yaradan Rab. Haleluya. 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 Gel bebeğim. Gel bebeğim gel. Hiç aralara düşme. Hiç aralara düşme. Dur bakayım. Büyüttüğüm için göremiyorum. Hadi benim bebeğim. Hadi benim bebeğim. Sen yaparsın. Sen yaparsın ya Rab. Yardım et ona. Ah, düştü. Düştü. Nereye düştün? Düştü bir dakika. Haleluya burada. Demin bu arıcık şu aradan düştü. Ve buradaki ağların içine düştü. Aldım. Ve şimdi burada bakın görün. Rab ona can verdi. Rab onu koruyor. Rab ona can verdi. Dur yavrum, neredesin? Neredesin bebeğim? Neredesin bebeğim?
Gel. Gel aşkım gel. Gel aşkım gel. Sen yem olma hiçbirine. Gel aşkım gel. Gel aşkım gel. Gel bebeğim. Gel aşkım. Hiç gel. Gel. Gel bebeğim gel. Gel aşkım. Gel aşkım, seni yeşilliğe götüreyim. Gel seni yeşilliğe götüreyim. Gel. Gel annem. Gel bebeğim. Gel seni yeşilliğe götüreyim. Neredesin? Ben burada şey yaparken. Hı. Şöyle yapayım da göreyim. Hı. Hı. Ya Rab, göremiyorum. Hı. Hı. Burada. Hı. Hı. Haleluya. Haleluya. Rabbe yücelik olsun. Rabbe yücelik olsun. Haleluya. Haleluya. Onu oradan nasıl bir şey çıkarayım? Onu oradan çıkarayım. Hı. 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 Haleluya. Gel. Gel bebeğim. Gel. Gel. Gel bebeğim. Seni yeşilliğe götürelim. Hadi gel. Hı. Hadi uç. Uç artık. Sen kurtuldun artık. Hop. <laughs> Nereye gittin? Dur. Ha, artık gidersin değil mi? Gider misin artık? Hadi git. Hı. Sen enginleri aşarsın Rab İsa Mesih adına. Sana can verdi Rab. Ay ben neleri çekiyorum. Amin, amin, amin. Ich segne dich in Jesu Namen. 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 Halleluja. Hı? Hı. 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 Aferin. Aferin sana. Sana aferin. Aferin. Nazik teyze çok deli dolu bir teyze. Nazik teyze çok deli dolu bir Nazik anne. Hadi kendine iyi bak. İsa Mesih adına seni bereketliyorum. Onun kanatların güçlensin. İsa Mesih adına. Amin. İsa Mesih adına. O kanadın güçlensin. Uç, bir daha da suların içine düşme. Tamam mı? Tamam mı? Hadi git yavruların yanına. Hadi, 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 hadi. Sen başarırsın. Haleluya. Şimdi kanatlarını kullan. Evet. Aman düşme. Düşmek yok. Bak karıncalara yem olma. İsa'nın adıyla dua ediyorum. Hop. Hı. Evet. Haleluya. Uçtu. Haleluya. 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 Teşekkür ederim Rab bu anları bana yaşattığın için. Seni seviyorum ya Rabbi İsa'm. Amin. Haleluya. Amin.